Başkanım, bu takım Cüneyt Başkan'ın emanetiydi size. Bu takımı Bal Ligi'ne çıkaracağım diye siz de ona söz vermiştiniz rahmetli. Şimdi siz ne diyorsunuz? Takım da bugün Elmas Bahçe gibi güçlü bir rakibi yenerek Bal Ligi'ne çıktı. Neler söyleyeceksiniz?
Ben başta taraftarlarıma, sonra Gürsuspor yönetimine, sonra özellikle futbolculara bu imkansızlıklara rağmen inandılar, başardılar. Tarihinde ilk defa Bal Ligi'ne çıktı GÜRSU Spor. Bunu da biz emanete sahip çıkıyoruz. Bu kardeşlerim de emanete sahip çıkıyor. Ben hepsine teşekkür ederim. Hepsine Allah razı olsun.
Peki başkanım, şimdi gelecek sezon için Bal Ligi'nde oynayacaksınız. Biraz daha bu kadroyu güçlendireceksiniz herhalde. Bal Ligi'nde kalıcı olmak için neler yapacaksınız?
Tabii ki ilave futbolcuları alacağız. Bu inanan gençlerle beraber sürdüreceğiz. Takviye futbolcularla inşallah Bal Ligi'nde de üst sıralarda şampiyon olacağız.
Peki başkanım, şimdi Gürsu'nun tesisleri şu anda inşaat halinde, büyük bir tesisler gerçekleşiyor. Bu bölgesel amatör ligde de oynamak için Gürsu futbol sahasını da daha düzenli bir hale getirilecek herhalde. Bunun için ne diyorsunuz?
Şimdi sahayla ilgili çalışmalarımız var. İnşallah orayı da zeminini düzeltip çim sahadan halı sahaya çevireceğiz. 7-24 saat oynanabilecek bir hale gelecek. Tribünleri, soyunma odalarıyla beraber komple yenileyeceğiz inşallah.
Başkanım, Bursa futbolu olarak Gürsu Belediyespor'a Bal Ligi'nde başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese.